Kruvasan nereden gelir? Aslında bu hamur işinin tarihinin Osmanlı ile yakından bir ilişkisi var. Sene 1683, 2. Viyana kuşatması. Şehri ele geçirmeye kararlıydık. Bu yüzden ikinci bir defa Viyana kapısına dayandık. Taktik yine aynıydı. Lağımcılarla tünel kazıp şehri yer altından girerek ele geçirmekti. Fakat tam bu sırada fırıncılar bu sesi duyar ve aralarında şu konuşma geçer.
Biliyor musun Hayro, 17. yüzyıldayız ve ekonomi hala berbat. Sanırım fırıncılık mesleğini bırakacağım.
Ha ben dedim, ya işi bırakacağız ya dişimizi sıkacağız.
Evet biliyorum. Bak bir savaşın ortasındayız. Savaşıyoruz, çalışıyoruz ama kazanamıyoruz.
Batıyor, bana da batıyor diken ama çıkartamıyorum, ne yapayım?
Eğer bu savaşı kazanamazsak yaptığım her bir kürek için krala küfür atacağım.
Ben de ona kürekle saldıracağım. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Hey Hayro, sen de bir ses duydun mu? Bunlar lağımcılar olmalı. Haber versek mi acaba?
Ver ver, krala haber ver.
Dedikten sonra şehrin muhafızlarına haber verirler ve kuşatma geri püskürtülür. Daha sonra fırıncılar bunu kendi başarıları olarak görerek Osmanlı hilaline benzeyen kipferl isimli bir hamur işi ortaya çıkartırlar. Tabi o zamanki formu tek kat bir hamurdan oluşan basit bir tarif. Aslında merak edilen bu tarifin Fransız mutfağına nasıl geçmiş olması. 18. yüzyıla gelindiğinde siyasi ittifakın bir parçası olarak Avusturya Prensesi Marie Antoinette dönemin Fransız kralı 16. Louis ile evlendirilir ve böylelikle Fransız sarayına taşınmış olur. Prenses bu süreçte aynı zamanda kruvasan tarifini de kendinle birlikte götürür Fransa'ya. Ve Fransız şefler kruvasanın günümüzdeki formunu 19. yüzyılda yaparlar. Ve tavsiye edebilirim ki Fransa'da daha düz formda olan kruvasanlar hilal formda olan kruvasanlardan daha lezzetli olur. Sonuç olarak kruvasan bizim değildir ama süreci bizimdir. Tıpkı Paris Olimpiyat oyunlarında olduğu gibi kazanamadık ama idol biziz her zaman.